Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar, bakalım gökyüzü Eylül ayında Aslan Burçları için neler söylüyor. İlk etkimiz 1 Eylül ile birlikte başlayacak ve Satürn tekrar Balık burcuna geri dönecek 29 dereceye. Şimdi bu da diyor ki özellikle ortak paralar Aslan Burcu paylaşması gereken, paylaşılması gereken kazanç olabilir. Bir miras olabilir, para olabilir. Veya bir takım krediler, borçlar olabilir. Bunlarla ilgili yarım kalan bir sürecim varsa, özellikle 2024'ten beri hani şu para işi bir türlü hallolmadı dediğim bir durum varsa 1 Eylül'de başlayan süreç 2026 14 Şubat'a kadar artık çözümü beraberinde getirebilir. Çünkü gökyüzü diyor ki hani bu para işini çöz artık Aslan Burcu. Hani yarın bir şey kalmasın. 14 Şubat'tan sonra seneye başka bir moda geçeceğiz. Bu iş hani burada kalmasın diyor. Bir diğeri şunu anlayacak Aslan Burçları: kendi gücünüzü başkalarının kaynaklarına bağlamamanız gerektiğini, yani kendi ipinizle kuyuya inmek, işte bir de bir laf vardır mesela, elin atına binen tez inermiş, bak aslanlar. Hani belki birisi size bir takım kaynaklar sağladı, işte bir takım şeyler verdi ama o sizin değildi yani, değil mi? Belki kazandığınızı düşündünüz ama sonra hop çekildi elinizden, bir anda kaybettiniz. Şimdi bu şöyle bir şey beraberinde getirecek. Ya bir dakika, bu hiç benim olmamıştı ki zaten. Bu bana ait bir şey değildi deyip kendi kaynaklarına yönelme. Bunun için de yine etki Eylül'de başlıyor ama 14 Şubat'a kadar zaman var. Hani neyi kaybettim ben, elimden alındı? O gerçekten benim miydi? Yoksa başkasının kaynaklarına mı ben güvendim de hani hareket ettim? Bunu sorgulayacak bazı aslan burçları. Bir diğeri, ilişkiler sadakat testinden geçecek arkadaşlar. Yani güveniyor muyuz gerçekten birbirimize? Sırlar mı saklıyoruz? Benden ne saklıyorsun? Hani şüphelendiğiniz şeylerin artık arka planını görmek isteyeceksiniz ve bu süreç Eylül'de başlayacak. Belki bir ilişkiniz var. Hani tamam her şey yolunda da bir şey de sizin aklınıza yatmıyor. Bunu bir görmek isteyeceksiniz açık ve net olarak. Yani git de yakasına yapış demiyorum tabii ki ama hayat bir şekilde gösterebilir, ortaya çıkartabilir. Aynı zamanda tüm bunlar aslan burçlarında içsel bir dönüşümü de başlatabilir. Tamam, ben hani bundan şüpheleniyordum, gördüm ne olduğunu biliyorum. Artık bildiğim için içim rahatladı ya da bu para mevzusu işte çözülmüyordu, artık çözdüm. Bu Eylül'de başlayacak ve Şubat 14'e kadar devam edecek olan bir etki. Bir diğer etkimiz arkadaşlar 7 Eylül tutulması. Bu ay iki tane tutulmamız var. İkisi de çok etkili. Şimdi 7 Eylül tutulması da özellikle doğum haritasında 14, 15, 16 bu derecelerde gezegeniniz varsa çok yoğun bir etki almanız anlamını taşıyor. Bu Bir şeylerin, hayatınızdaki bir şeylerin ani olarak kapanması, bitmesi anlamını taşıyor sizin için. Peki ne bitecek? Bir borç bitebilir. Bir kredi çekmişsinizdir, o kapanabilir. Veya eşinizin maddi durumuyla ilgili bir sorun vardır, o kökünden çözülebilir. Veya bir ilişkiniz vardır, böyle başlıyor, bitiyor, başlıyor, bitiyor, ne oldu belli değil. Tamamıyla bitebilir eğer toksik bir hal aldıysa. Ve bu tutulma sana şunu söyleyecek Aslan Burcu. Korktuğun şeyle sınanırsın önümüzdeki 6 ay boyunca. O yüzden neden korkuyorsan, neyle karşılaşmak senin hayatında kabus gibi bir şeyse korkmamayı öğrenmen gerekiyor. Ya da neyi kaybetmekten korkuyorsun? Ne için çok fazla çaba gösteriyorsun, aman elimden çıkıp gitmesin diye, hayat seni onunla sınayabilir. O yüzden bir şeyi kaybetmekten çok korkma diyor. Hani de ki olmasa da olur ya. Ya da hani gitsin tamam, ben yenisini yaparım, yenisini alırım. Ya da hani o kadar da hayatımın merkezinde değil de kaybetmekten korktuğun şeyler için. Çünkü ne kadar korkarsan hayat da seni o kadar fazla sınayabilir diyor gökyüzü. Burası aynı zamanda sırları da anlatır. Hani dedim ya 1 Eylül'den itibaren sırlar ifşa olacak. Tutulmayla birlikte bunlar artık hani senden artık hiçbir şey saklanamayacağı bir aşamaya doğru da ilerleyebilir. Hatta belki şöyle olacak, bugüne kadar senden bir şeyleri saklayan insanlar artık saklayamayacaklarını anlayabilirler. Tamam, artık sana söylüyoruz, sana bunu açıklıyoruz deyip hani Eylül ayında sana gelebilirler. Bir diğer etkimiz 21 Eylül'de. Burada da bir güneş tutulmamız var. Son derecede, Başak Burcu'nun son derecesinde 29'da. Eğer ki doğum haritanda 27, 28, 29 bu derecelerde gezegenin varsa seni çok daha yoğun bir şekilde etkileyecek anlamını taşıyor. Ve aslanlar için bu son bir hesaplaşma anlamını taşıyor. Özellikle de senin değerini bilmeyen insanlar veya sana değerini vermeyen işler. Hani ben işimi yapıyorum da pek hani bu hak ettiğim parayı kazanmıyorum dediğin süreçler. Buralarla ilgili bir kapanış var. Sanki son bir hesaplaşma gibi. Eğer yaptığın işte hak ettiğin şeyi alamadığını düşünüyorsan bir bitirme yaşayabilirsin, bir bitiş yaşayabilirsin. Belki başka bir işe geçmek, kendi işini yapmak ya da hani bu işe, bu hizmete artık son veriyorum diyebilirsin. Veya kendi değerini kanıtlaman gereken bir sahne açılabilir önünde ve yeteneklerini ortaya koyman gerekebilir.
Yani sahnede tam senin işindir ya sevgili aslan. Yani her türlü zaten yaparsın onu. Hani diyelim bir şey istiyorsun. Ben işte şu kadar istiyorum ya da ben şöyle imkanlara sahip olmak istiyorum. Belki yöneticilerine konuşuyorsun, belki de dua ediyorsun. Diyorsun ki hani ben diyorsun bunları böyle istiyorum. Hayat da sana diyor ki veya işte yöneticilerin, tamam bunu yap bakalım diyor. Ve orada kendini kanıtlarsan eğer bu tutulma sana çok şey getirebilir sevgili Aslan Burcu. Hayalini kurduğun yeni bir düzeni hayatına getirebilir. Şimdi anlatmış olduklarım genel etkiler. Tabii ki doğum haritaları kişiye özgüdür. Senin doğum haritan üzerinden bize sorular sormak, yorumlar almak istersen aşağıya göz atabilirsin. Hoşuna gidiyorsa abone olmayı unutma. Sen abone oldukça ben bu tarz videoları sevdiğini anlıyorum ve daha fazla yapmam gerektiğini anlıyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımızı, evet söyledim zaten, bir daha söylüyorum. <laughs> Alışkanlık güzellerim. 6000 5000 tane video çektim. Hep böyle bir şeyler biraz alışkanlık oluyor. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Sizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.